C H P Genel Merkezi'nin görevlendirmesiyle C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu başkanlığındaki ekip on dokuz ilde sahaya inerek üreticilerin sorunlarını dinlemek üzere yola çıktı. Gaytancıoğlu başkanlığında Elazığ C H P Milletvekili Gürsel Erol, Ankara C H P Milletvekili Nihat Yeşil, Kahramanmaraş C H P Milletvekili Ali Öztunç, Bursa C H P Milletvekili Erkan Aydın ve Tunceli C H P Milletvekili Polat Şaroğlu'ndan oluşan ekip Elazığ'da incelemelerde bulundu. Ekip Elazığ C H P İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledikten sonra ziraat odaları başta olmak üzere birçok çiftçi kurum ve kuruluşların temsilcilerinden bilgi aldı. Daha sonra birçok ilçe ve köylerde üreticilerin sorunlarını dinledi. Elazığ'da bulunan ekip depremden zarar gören bölgelere yaptığı ziyaretin hemen ardından merkez üssü Malatya olan beş nokta üç şiddetindeki depreme yakalandı. Gaytancıoğlu, Elazığ'da depremden zarar gören bölgelere yaptığımız ziyaretin hemen ardından şiddetli bir depreme yakalandık. Merkez üssü Malatya olan beş nokta üç şiddetindeki depremi hisseden tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum dedi.